Tamam.
Tamam, başlayabiliriz. Sayın Büyükelçi, son bir yılda Türk Dili Konuşan Ülkelerin İşbirliği Konseyi tarafından neler yapıldı bize anlatır mısınız?
Tabii şimdi iki bin on İstanbul Zirvesi'nde Türk Konseyi kuruldu. Türkçe Konuşan Devletler İşbirliği Konseyi kuruldu. Ben de onun genel sekreterine seçildim. İlk önce o e, zirve, onuncu zirve sırasında deklarasyonda yer alan, deklarasyonda verilen görevleri yerine getirmeye çalıştık. Sonra temel anlaşmaları e, tamamlamaya, bitirmeye çalıştık. Bu arada e, Almatı Zirvesi'nin konusu da ekonomik işbirliği olarak seçilmişti. O konuda faaliyette bulunduk. Yaptığımız işler arasında ekonomi bakanlarını topladık Astana'da on üç Ekim'de. Daha sonra ortak bir iş konseyi e, kurduk. Bütün dört ülkenin, üyemiz olan dört ülkenin e, iş adamlarının katılmasıyla, iş adamı örgütlerinin katılmasıyla ortak iş konseyi kuruldu. Bununla ilgili belgeler imzalandı. Ve şimdi de çalışma grupları toplanacak. bir Ocağa kadar işte ekonominin önünde ne gibi engeller var, ekonomi nasıl geliştirilir? Yani e, grupların adlarını vermek istemiyorum. Çünkü e, amacı anlatayım ben size. Amaç şu. Önce ekonominin önünde ekonomik gelişmenin, ekonomik bütünleşmenin önünde ne gibi engel var onları kaldıracağız. Daha sonra da ekonomik gelişme için ne yapabiliriz? Yani bir negatif, bir pozitif ne yapabiliriz? Bunlar konuşulacak. Bunlar için de mekanizma şu. Çalışma grupları kurulacak. Çalışma grupları ekonomi bakanlıklarından birer temsilci, iş adamlarından birer temsilci ve sekreteryadan bir temsilci. Sekreteryanın başkanlığında bu işler yürütülecek. Ve bu e, toplantıları da uzmanlık toplantılarını Ocak, Şubat ayı içinde bitirmek istiyoruz. Ve daha sonra da uzmanların onay, e, uzmanların üzerinde mutabık kaldıkları tedbirleri değerlendirip son bir defa değerlendirmek için Ekonomi Bakanları toplanacak. Ve e, Bişkek zirvesinden önce bu e, meseleleri halledeceğiz. Yani ekonomik e, bütünleşme e, son derece önemli. Önemli çünkü ekonomik sahada elde edeceğimiz her başarı bir kere e, halkın bu teşebbüsü benimsemesine yardımcı olacak. Çünkü doğrudan doğruya somut sonuçlarını görecekler. Şeyde Almatı zirvesinde, Almatı zirvesinde bütün bunları tamamlamış olarak gittik. Sadece mali hususlar anlaşması kaldı temel anlaşmalar arasında. Ee, Bir de ev sahibi ülke anlaşması. Onu da yirmi beş Kasım'da burada Dışişleri Bakanı ile ben imzalayacağım. Temel anlaşmalar tamamlanmış olacak. Mali hususlar konusunda da bir takım şeyler vardı, teklifler, öneriler vardı. Onları da değerlendireceğiz. En kısa zamanda halledeceğiz.
Peki. Ee, Türk Dili Konuşan Ülkelerin İşbirliği Konseyi'nde Kazakistan'ın payı ve rolü nedir?
Şimdi Kazakistan'ın payı şöyle. Antalya Zirvesi'nde, bundan birkaç sene önce yapılan Antalya Zirvesi'nde Sayın Nazarbayev, biliyorsunuz zirveler bin dokuz yüz doksan bir yılından beri, doksan iki yılından beri yapılıyor. E artık durmadan toplantık, konuştuk, biraz somut bir hale getirelim bunları dedi. Ve bunun sonucunda Nahçıvan'da Türk Konseyi'nin kurulması kararlaştırıldı. Yani bu işin öncüsü Sayın Nazarbayev. Ve gene de bu desteği devam ediyor. En son Almaty'daki zirve toplantısında yaptığı konuşmada işte e, henüz daha bir sonuç elde edemedik ama onun için sekreteriye destek olun diye herkese çağrıda bulundu. Ve yeni bir sistem de şimdi geliştirdik. Mesela e, tecrübe gösterdi ki son bir yıllık tecrübe gösterdi ki evet bildirilerde bir takım kararlar alınıyor. Fakat Dışişleri Bakanları hariç diğer e, organlar, hükümet, devlet organları bundan haberdar değil. Şimdi e, bu sefer Kazakistan'da dün, e, bu sabah döndüm ben Kazakistan'dan. Tekrar orada görüşmelerde bulunduk. Mesela şimdi artık orada Dışişleri Bakanlığı, Başbakan yahut Başbakan Yardımcısının talimatıyla zirvede alınan bütün kararları diğer bakanlıklara tebliğ ediyor. Onlar da işbirliği e, yapsınlar diye. Aynı şey diğer üye devletlerde de olacak. Böylece eskiden sadece Dışişleri Bakanlarının e, ve devlet başkanlarının toplanmasıyla sürdürülen bu e, Türk zirvesi faaliyetleri şimdi artık diğer bakanlıkların da katılmasıyla sürecek. Yani böyle bir e, uygulamaya yönelik yeni bir takım e, tedbirler getirdik.
Teşekkürler. Ve son soru, Özbekistan'dan Türk Dili Konuşan Ülkelerin İşbirliği Konseyi'ne katılım için herhangi bir adım atıldı mı?
Şimdi bir, bir şey daha ilave edeyim bir önceki soruya. Şimdi zirveler artık konulu oluyor. Şimdi önümüzdeki zirve, Bişkek'te yapılacak zirvenin konusu eğitim, eğitim, bilim, eğitim, bilim ve kültür işbirliği. Onun için de ayrıca hazırlıklarımız var. Kültür Bakanlarını toplayacağız. Bu arada e, Astana'daki Türk Akademisi'nin kuruluş hazırlıkları tamamlanacak. Onun anlaşmasını bir hazır hale getireceğiz. Yani bir yandan bir önceki zirvenin verdiği talimatları yerine getirirken bir yandan da bir sonraki zirvenin e, hazırlıklarını yapıyoruz. Özbekistan ve e, Türkmenistan'a gelince tabiatıyla bunlar egemen devletlerdir. Egemen devletlerdir. İstedikleri gibi karar verirler. Ama bizim ümidimiz Özbekistan'ın ve Türkmenistan'da katılacağı. Çünkü öyle bir örgüt kuruldu ki Bunun kimseye karşı olan bir tarafı yok. Aksine de herkesin ortak çıkarlarını savunan, ortak çıkarlar üzerinde dayanışmayı öngören bir örgüt. Bunun dışında kalmak için mantıki bir sebep yok. Ama tabii kendi kararlarıdır. Eninde sonunda tabii katılacaklar. Ben bu arada e, temaslarda bulunmayı öngörüyorum. En son Devlet Başkanları Zirvesi'nin verdiği talimata göre Türkmenistan ve Özbekistan'da temaslarda bulunacağım. Anlatacağım neler yaptık. İleride ne yapmak niyetindeyiz. Tabii e, eğer örgütün tam olarak e, faaliyetlerinin ne olduğunu ve ne amacı olduğunu daha iyi anlatabilirsek onların da e, örgüte katılmaları çabuklaşır diye düşünüyoruz.
Bir şey daha soracağım. Ee, Avrasya Birliği, yani mümkün Avrasya Birliği şu an mevcut. E,
Ekonomik Birliği diyorsunuz Avrasya.
evet, yani Gümrük Birliği Belarus, Rusya ve Kazakistan arasında Kırgızistan'da katılmaya e, çalışıyor. O herhangi bir engel olabilir mi?
Hayır hayır, engel değil. Engel değil. Hep bunu soruyorlar. Engel değil. Çünkü şöyle. Yani Kazakistan'ın, Kırgızistan'ın bu gümrük birliğine üye olması en nihayet bizim yararımıza. Kazakistan'a yapan, yatırım yapan bir Azerbaycanlı veyahut da Türkiye'li bir iş adamı pekala gümrük birliğinden yararlanarak Rusya'ya ve Belarus'a da ihracatta bulunabilir, mallarını satabilir. Bu tip faaliyetleri biz teşvik ediyoruz. Yani eğer e, üye devletlerimiz ne kadar çok diğer devletlerle yakın ekonomik işbirliği içine girerlerse o bizim örgütün yararına, biz o şekilde görmüyoruz. Yani o bir ön yargıdır. İşte bunu engellemek, o engel diye bir şey yok. Ortaya çıkan her fırsattan yararlanmak niyetindeyiz. Bu gümrük birliği de Avrasya Ekonomik Birliği de bizim için bir fırsattır.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz daha oturalım mı?